Ne güzel dağ çiçekleri. Akşam ışığı ne kadar güzel bir şey ya. Her şey mükemmel görünüyor. Belki ben bile güzel çıkabilirim. Böyle biraz bakım yaptım ama kendime geldim. Evsiz halimden. <laughs> Zaten eve gidince bu kıyafetleri bazen öyle yapıyorum. Çok giydiğim şeyleri kaldırıyorum bir köşeye. Böyle uzun bir süre, birkaç sene falan görmeyeceğim. <laughs> Bu şeyi, montu ım, koru temizlemeye verip kaldıracağım. Zaten kış bitmişti. Ve iki sene falan görmek istemiyorum. Diğer kıyafetlerim de öyle. Hatta Antalya'ya falan götüreceğim yani, böyle evde Barcelona'da bile görmek istemiyorum. O öyle oluyor maalesef. Em, neydi onun adı? Bur çok görülecek şey var burada. O yüzden biraz böyle hareket ediyorum. İki gün ayırdım. İki full gün ama içinde çalışma da var. Şimdi başka falan ama üç gün de olabilir. Biraz daha arttırılabilir. Ama ben yeterli benim için. Böyle anlayacak kadar görsem yeter. Karış karış gezmek istemiyorum artık. Ee, doydum çünkü seyahate. Sonra da dört gün sonra, yani üç gün, bugün bitti zaten. Üç gün sonra şeye gidiyorum. Glasgow'a gidiyorum. Bir iki günde orayı göreceğim. Böylece İskoçya defteri kapanacak. Çok tatlı ya. İyi ki gelmişim. Bak şu an sevdim. Hem hava iyi hem de manzara güzelmiş. Güzel tepeler. Çimen. Bugün dokuz Nisan İskoçya'nın Unicorn günü. Tek boynuzlu at günü. Neden öyle bir şey var diye okudum, biraz araştırdım. Mit-, mitolojide hem Antik Yunan'da hem Celtic'lerde, Keltlerde yani geçen bir karaktermiş. İşte zaten unicorn'un, tek boynuzlu atın temsil ettiği şey e, masumiyet, e, erillik, güç ve bir şeyleri iyiye dönüştürmesi. Mesela o tek boynuzuyla dokunduğunda suyu temizliyor falan. Öyle şeyleri vardı, varmış mitolojide anlamları. Ee, o yüzden şeyde İskoçya'da onu e, şey yapmış, ulusallaştırmış. Birçok böyle heykelinde, tarihinde falan da kullanmış. Ve şehrin bazı yerlerinde Edinburgh'da küçük heykeller falan varmış. Neyse. O yüzden bugün hostelde de bunun kutlaması vardı. Varmış daha doğrusu, yedide gördüm. E, adımı da yazdırdım hani ne acaba diye, nasıl bir kutlama merak ettim, e, gideyim diye. Ama muhtemelen öyle tanışma falan filan goy goy gibi görünüyor. Bilmiyorum. Böyle okudum hani nasıl kutlanır bugün falan diye. Yazılarda da öyle çok hani şu yapılır özellikle diye bir şey yok sadece. Belki işte kostüm yaparsın, parti parti öyle şeyler. O yüzden ben de buraya gelerek bunu kutlamayı <laughs> tercih ettim. Bir de yanıma gündüz aldığım likörleri aldım. Küçük işte elderflower ve bilmem ne. Bir iki yudum ondan, onların tadına bakarak burada kutluyorum ben de ulusal günü. İşte önümüzdeki günlerde şu tarz yamaçlardan daha çok görmeyi planlıyorum. Yeşil yeşil bayırlar. En çok istediğim şey o. Tam da onun ona güzel giden bir mimari var, böyle taş renkli falan. Absürt bir renk yok ortalıkta. Tabii ki şu yeni yapılanlar kötü de maalesef onları da kazaya kurban gitmişler resmen. Ama genel olarak renk falan uyumu müthiş güzel görünüyor. Çok sevdim. Böyle uzun kat, çok yüksek katlı yeni yapı yok. Hepsi eski. Gotik olanlar. Uçları böyle sivriliyor falan ışıkla çok güzel görünüyor. Cool bir şehir ya, böyle havalı gerçekten. Tabii o kadar hani müthiş bir manzara yok bu tepeden. Çünkü işte yeni binaları da görüyorsun. Sadece böyle eski haliyle kalsa efsane olurmuş ama şuradan denizi, yani suyu da görüyorsun. Ne? Ee, seyahat günlükleri gibi oldu ha, böyle konuşa konuşa. <laughs> Kendimi anlatıyormuşum gibi anlatıyorum. Bir de şuna çıkalım.
Bu yol parlamento binasına gidiyor. Daha sonra ziyaret etmek için geçeceğim zaten buradan. Güzel diyordu yorumlar parlamento binası için. Ben aşık oluyorum bu şehre. Vallahi çok güzel. Wow. Uzun zamandır bu kadar etkilenmemiştim bir şehirde. Ben yani Londra'dan daha çok hoşuma gitti galiba. <laughs> Londra'da birkaç şey güzeldi, hoşuma gitti ama buranın eski şehri, yani Old Town denilen burası. UNESCO'da olan yeni şehri de UNESCO'da bu arada da oraya daha görmedim. Bayıldım ya, çok güzel. Böyle eğimler falan çok güzel zaten. Aşağı doğru kıvrılıyorsun. Evlerin hepsi aynı. Böyle şu tıkı tıkı tık tık mimari e, şeyde Polonya falan da Baltıklar'da var. Ama renkli onlar. Böyle taş halini ilk defa görüyorum. Böyle tam biraz Amsterdam falan o taraflarda benziyor. Ama bu kadar tek tip görmemiştim. O kadar iyi. Bir de yüksekler ve sen aşağı doğru iniyorsun. Böyle film sahnesinin içinde küçük bir insan gibi hissediyorsun bir taraftan. Çok güzel ya. Tarif etmeye çalışıyorum. Böyle biraz hafiften rüyada gibi de hissediyorum. Çünkü hem bugün çok şey yaptım ama hala burada olduğuma da inanamıyorum bir taraftan. Benim için çok egzotik bir yerde burası bu arada. Hep böyle İskoçya, wow, Edinburgh falan. Çok şey geliyordu, uzak geliyordu. Hem tarz olarak hem e, coğrafya olarak. Burada olduğum için mutluyum ya. Bayağı güzelmiş. Denildiği kadar var bence kesinlikle. Bir daha gelinir yani buraya. Bu arada lokallerin söylediği, yani doğrusu ben Edinburgh diyorum da Edinburgh, I think, e, sanırım. <laughs> I think diyorum. Şey, bro olan işte o şehir anlamına gelen bra diye gibi okunuyormuş. Yani tüm şey seyahat boyunca yanlış söylemiş olabilirim. Ama ana dilim değil yani, umurumda değil olabilir. <laughs> Bilmemek değil, öğrenmemek ayıp. Çinli kız söyledi bunu da bak. Kimseyi şey yapma. Nereden nereye? Ondan öğrendim. O burada yaşıyor çünkü. Ne, ama ne zamandır? Ne zaman dedi? Bir senedir burada yaşıyor ama yeterli yani kültürü öğrenmek için. Burada dediğim şey de Manchester'da yaşıyor. Bir de lokallerin telaffuzundan Manchester, Manchester böyle bir şey söylüyorlar. <laughs> Burada biraz kalırsam aksan kaparım ben ya. Zaten seviyorum İngiliz aksanını, hoşuma gidiyor.
Dokuz buçuktan beşe kadar açıkmış kale. Girdiğim iyi oldu ona göre. Sanırım perşembe deneyeceğim. Yani güzel görünüyor, fena değil. Ve şehir manzarası da görebilirsin aynı zamanda. Tabii önündeki sırayı fark etmemişim. Ve yağmurda özellikle. Kimse bana böyle bir sıra bekletemez. Asla yapmam. Dünyanın en güzel yapıtı olsun. Yani büyük konuşmayayım da. Böyle Çin Seddi falan olmadığı sürece yapmam yani böyle şeyler. Otopark. Bunlar da Edinburgh arabaları. <laughs> Özel ve güzel. Bunlar da mı ya? Uf, ne kadar sıkıcı bir iş. Turist olmak çok zor. Gerçekten çok zor. Hiç öyle ko-, göründüğü gibi değil. Kendimden soğudum zaten kaç gündür. Kamerayı döndürmüyorum. <laughs> Kale karşıda. Bir kayanın üzerine kurulu. Çok fazla araba ve insan var. O yüzden güzel şeyler çekemiyorum. Yağmur da var aynı zamanda. Neyse. Sokaklar ve çöpler var. İlginç olan. Yapı, yani yol çalışması ya da bir iyileştirme bir şey burada görmedim henüz. <laughs> Şu var sadece. Hadi bakalım nasıl olacak. Yarın için bir tur kiraladım. Aldım yani daha doğrusu. Kiraladım neyse, satın aldım. <laughs> Evet, teyze olacağım iki gün. İki tane tur aldım daha doğrusu İskoçya için. Biri çarşamba, biri cuma. Biri balıkçı kasabaları, e, Saint Andrews tarafında, güney, daha doğrusu Edinburgh'a göre kuzey doğu. Sonra da cuma günü şey var. Uf, çok tur var, delireceğim. Şu otobüsler beni o kadar geriyor ki. <laughs> Zaten şu an sadece sokakta turist var. Yerliler böyle bir şey yapmıyor. Turistlerle ilgileniyor, çalışıyorlar. Cuma günü de şey var. E, Highlands yani yaylalar, İskoç turu. Bir de onu aldım. Böyle böyle zaman dolu ve çabuk geçer diye düşünüyorum. Eve gidene kadar. O kadar eve gitmek <laughs> istiyorum ki anlatamam. Neyse. Ama burada olmaktan mutluyum şu an. Hoşuma gitti burası. Güzel bir havası var. Böyle İngiltere'nin sıkılmışım galiba artık. Biraz şöyle az turistli yerlere gireceğim artık, sıkıntı geldi. Ara sokaklara falan. Arabasız marabasız. Burada bir şey var, bir kafe var. Mars var ya, çikolata. Böyle bar, Snickers tarzı olan Mars. Onu kızartma yapıyorlar. Hayatımda böyle bir şey yani.
Benim duymamam, görmemem normal de hayal bile edemem yani. O derece. Bildiğim bunlar her şeyi deep butter e, tarzı yapıyorlar ya. O işte balık tarzı kızartma. Böyle bir biralı ve hafif ağır bir e, katmanlı kızartma. Böyle dış katmanı şey olan, kalın olan, ağır olan. O stilde yani böyle incecik e, pane tarzı değil. Kalın böyle bayağı ekmek gibi neredeyse. Öyle bir şeye koyup Mars çikolatasını batırıp kızartıyorlar deep fry. Bu nasıl bir, yani nereden çıktı acaba çok merak ediyorum. Okuyacağım, araştıracağım birazcık. Ama bildiğin Edinburgh'un lezzetlerinden biriymiş. O yüzden onu böyle güzel yapan yerlerden bir tanesi. Okudum dün, biraz araştırdım. Bir tanesi var, oraya gideceğim. Hatta orada, o da bu taraflarda, hatta çok yakın bulunduğum yere şu an ama aç değilim. Bekleyeceğim biraz. Bir de mushy peas, yani böyle püre gibi, püre haline gelmiş bezelye neredeyse. Böyle dümdüz yeşil değil de böyle iğrenç görünüyordu şimdiye kadar, o yüzden yemedim ama sanırım denemeden ölmek istemiyorum. Yani ne kadar kötü olabilir diye düşünüyorum. Orası da herhalde bunu güzel yapan yerlerden biri gibi görünüyor. Puanı yüksek falan. Öyle bu aa, şurada bak <laughs> hakkında konuşuyorum. Bertie. Bertie's Proper e, Fish and Chips Restaurant. Bertie'nin e, düzgün balık kızartması ismi. Hemen şurasıymış ya. <laughs> Demek ki bu iyiye bir işaret. <laughs> Hmm. Evet, buraya geleceğim, geri geleceğim demek ki. Onu deneyeceğim. Eee, bugünkü planlarımdan biri o. Böyle bir saat sonra, belki iki saat sonra falan. Yer vardır umarım. Bayağı büyük görünüyor ama şanslıysam. Çok çok ilginç bir şey bu gerçekten. Onun dışında böyle bu İspanya'da olan black sausage var. Yine black pudding dedikleri kan pıhtısının sucuğu. <laughs> Söyleyince bile iğrenç. Ve denedim ben onu İspanya'dayken bilmeden bir, bir iki kere. Ee, yani bir denemeden yediğin zaman fena değil tadı geliyor. Anlamıyorsun böyle biraz bu ne filan, hani gereksiz böyle, hani çok iyi değil lezzeti. Biraz kokoreç gibi buluyorum açıkçası. Kokoreç de bence ağım şahım bir tadı yok yani. Neyse, tepki toplamayayım. Sonra em, o falan meşhur bu taraflarda ama öyle şeyler denemeyeceğim ya. Gerçekten eksik kalsın. Sadece yiyebileceğim, hatta English breakfast bile ya da Scottish breakfast da var burada. İskoç kahvaltısı. Onun içindeki şeyler de pork, em, domuz e, sosisleri. Onların vejetaryen hatta vegan versiyonları var. Öyle bir şey denk gelirsem deneyebilirim. Onun dışında ne bileyim. Evde de hazırlanabilir yani. Fasulye koy iki kaşık. Bir sosis koy. Hem de güzel bir sosis koyabilirim. Em, şeyden, inekten, danadan. Sonra hmm, ne bileyim yanına mantar koy. Yumurta koy falan derken al sana toplama bir kahvaltı tabağı.
Wow, ücretsiz bir müze ve dışarıda yağmur yağdığı için ve çocukları da ilgilendiren şeyler olduğu için burası aşırı dolu. Burası dizayn ve moda bölümü. Bu petekler çok güzel değil mi ya etrafında? Hı. O zamanlarda da böyle botlar varmış diyeceğim de bunlar yeni. Çok şık bir e, ayakkabı. Sandalet. Mekanik bir bot. Hı, güzeller ama. Wow, ne kadar büyükler. Sedefli sedefli ya, çok severim. Mercan sedef benlik şeyler. Deniz kızı geçmişim. <laughs> Çok güzel. Wow, çocuklar için çok şey var. Bayağı oyun parkı gibi. Hı.
Why do I have to do what?
Burada çok güzel bir e, bağış yöntemi var. Bozuk para atıyorsun, döne döne içine giriyor. <laughs> Eğlenceli, herkes yapmak istiyor oyun gibi. Güzel güzel bağışlar toplanıyor. İyi fikir.